Merhabalar, Sony ZV-1 için uzun bir ara oldu sanırım ve hasret son buldu. Evet, Sony ZV-1 için benim de aktif olarak kullandığım fotoğraf ayarlarına geldik. ZV-1 ile ilgili diğer detaylı eğitimlerim de devam edecek. Ve evet, bu sefer arayı çok fazla açmamaya çalışacağım. Şimdi hemen ayarlara geçelim isterseniz. Kameramızın eğer manuel modda değilse üstteki tuş ile manuel moda alıyoruz ve akabinde menü tuşu ile menüye giriyoruz. İlk sekme olan kamera 1 sekmesindeki ilk sayfadaki ilk seçenek ile başlayalım hemen ve dosya boyutu seçeneğinden buraya dikkat. Eğer büyük ve hızlı bir SD kartınız varsa RAW ve JPEG seçeneğini seçelim. Eğer hızlı bir SD kartınız yoksa RAW seçeneği yüksek boyutlu olduğundan kameranızın her fotoğraf çektiğinde bir süre yavaş tepki vermesine neden olacaktır. Aynı zamanda da SD'de çok yer kaplayacağından 128 GB minimum 90 MB saniye, burası önemli, yazma hızına ve 170 MB saniye okuma hızlarına sahip olan bir model tercih etmenizi öneririm. Yavaş veya çakma SD'lerden de uzak durun derim. Nispeten yavaş SD'ye sahipseniz ve çekmiş olduğunuz fotoğrafla da çok fazla düzenleme düşünmüyorsanız burada JPEG'de tercih edebilirsiniz. JPEG kalite seçeneğinde her daim ekstra iyi seçiyorum. Varsın SD'de biraz fazla yer tutsun ama kalite her daim top olsun diye düşünüyorum. Görüntü boyutuna geldik. Burada ihtiyacınıza göre tercih yapabilirsiniz. Ama ben sensörün tüm genişliğinden yararlanmak için 3/2 tercih ediyorum. Ve zaten de görebileceğiniz gibi 20 megapiksellik bir görüntü veriyor ZV-1 burada. Sonra da dilediğim şekilde kırptığımdan daha fazla esneklik elde ediyorum. O yüzden size de bunu öneririm. İkinci sayfaya geçiyoruz ve uzun pozlama gürültü azaltma seçeneğini duruma göre ben bazen kapatıyor ve bazen de açıyorum. Eğer fotoğrafları çektikten sonra düzenleme yapacaksanız kapatın ve düzenleme yazılımınız ile kendiniz manuel olarak düzenleyin ya da düzenleme yapmayacaksanız açabilirsiniz de. Ama açtığınızda uzun pozlamalarda bazı tuhaflıklar olabilir. Yine de çekinmeden açmanızı öneririm ben ve ben pek problem yaşamadım diyebilirim. Karar burada sizindir. Yüksek ISO gürültü azaltma seçeneği de aynı şekilde ama ben bunu genelde açık tutuyorum ve normali seçiyorum. Renk uzayı olarak da sRGB seçiyorum. Eğer düzenleme yazılımları kullanacaksanız ve Adobe yazılımlarının lisanslarına sahipseniz burada daha fazla esneklik için Adobe'yi de seçebilirsiniz. Üçüncü sayfaya geldik. Çekim modunu zaten ilk olarak manuel olarak ayarlamıştık. Sürme modda duruma göre tercih yapmalısınız. Sabit öğeleri çekmek için tekli çekimi seçmelisiniz ya da hareketli görüntüler, portreler gibi çekimler yapacaksanız da seri çekimi kullanabilirsiniz. Ya da özellikle tripod ile hassas çekimlerde, örneğin gece uzun pozlama gibi ya da selfie çekim gibi, o zaman bu zaman ayarına gelerek çarkın sağ ya da soluna basarak 2, 5 ya da 10 saniye gecikmeli çekim tercih edebilirsiniz. Braket ayarlarına geldik. Braket ayarları başka bir videomun konusu olduğu için bunu şimdilik geçiyorum.
Aralıklı çekim bir çeşit timelapse gibi çalışıyor ama bu tür detay ayarlarına yine videonun çok fazla uzamaması için başka bir videoda değinmek istiyorum. 5. sayfaya geldik. AF1 odak modunda AFS hareketsiz nesneleri çekmek için kullanmalısınız. AFC ise hareketli çekimlerde kullanılabilir ya da ikisinin arasında bulunan AFA seçeneği ile bu ayrımı kameraya bırakabilir ve odağı otomatik olarak ZV-1'in yapmasını sağlayabilirsiniz ki bu tercih oldukça iyi iş çıkarıyor diyebilirim. Manuel fokus için de en alttaki manuel fokus seçeneğine gelmelisiniz. Odak alanı seçeneğinde otomatik fokusun zaten yeterince iyi olmasından ötürü ben geniş seçeneğini tercih ediyorum. Dilerseniz bölge otofokusu da seçebilir ve kameranın fokus takibi yaparken de pek fazla efor harcamamasını sağlayabilirsiniz. Ya da esnek nokta ile kendiniz yön çarkı ile odaklanacak nesneyi seçebilirsiniz ki özellikle sokak fotoğrafçılığında bazen ben bunu tercih ediyorum. Hatta birçok fotoğrafçı bu ayar ile çekim yapıyor demek istiyorum. Bunu da düşünebilirsiniz. Yüz ve göz otofokusuna geldik. Bu ayarda özellikle portre tercihlerimde ben bu ayarı her daim açık tutuyorum. Konu olarak çoğunlukla insanı seçiyorum ama elbette sizler köpek, kedi gibi hayvan fotoğrafları çekecekseniz mutlaka aşağıdaki seçenek olan hayvan ayarına getirin. Sağ sol göz ayarını otomatikte bırakıyorum ve diğer ayarları da açık olarak ayarlıyorum. AF öncesi açık bırakıyorum. Odak çerçeve rengi olarak ben beyaz seçiyorum ve bazen de kırmızı seçiyorum. Karar burada size kalmış. 6. sayfaya geldik. AF2 bu ayarları ekranda gördüğünüz gibi bırakabilirsiniz. 7. sayfa pozlama. ISO kapalı mekanda manuel ayarlanabilir ya da dış çekimlerde otomatiğe alabilirsiniz. ISO'yu otomatiğe alırsanız ISO aralığını mutlaka ayarlayın. Örneğin 100 ve 3200 arası gibi. Böylece kameranızın ISO'su maksimum 3200'e kadar çıkacaktır ve fotoğraflarınızda daha az gürültü olacaktır. ND filtre ayarına geldik ve bu kameradaki en sevdiğim özelliklerden biri de bu dahili ND filtreye sahip olması. Dilerseniz uzun pozlama yapmayı düşündüğünüz yerlerde bir yere kadar ya da oldukça fazla güneşli olan ortamlarda da bu filtreyi açarak diyaframı daha düşük değerlere ayarlayabilirsiniz. Yani velhasıl oldukça iyi bir özellik bu demek istiyorum. Metraj kipi seçeneğini çekeceğiniz fotoğrafa göre ayarlamalısınız. Ben birçok çekimimde çoklu olarak tutuyorum. Lakin çekeceğiniz temaya göre bu metraj kipini de değiştirmelisiniz. Zira bu ayar pozlama esnasında nesnenin hangi kısmının ölçüleceğini belirler. Çoklu ile kamera iyi dengelenmiş bir pozlama belirliyor. Mesela merkez yaparsanız kadrajın ortasına bakarak oradaki aydınlığa göre bir pozlama belirler kamera. Nokta seçiminde genelde arkadan aydınlatmalı ya da yüksek kontrastlı görüntülerde kullanabilirsiniz. Yüz önceliği ayarına geldik. Bu yüz önceliğini de özellikle insan fotoğraflamalarında mutlaka açmanızı öneririm ki ben mutlaka açıyorum.
8. sayfa flash kullanımı için ve şu an değil ama daha sonra bu modu anlatan başka bir videom gelecek. O yüzden şimdilik buraya geçiyoruz. 9. sayfa renk ayarları. Beyaz dengesi, burada beyaz dengesini dış çekimlerde otomatikte bırakıyorum. İç mekanlarda duruma göre manuel olarak ayarlıyorum. Otomatikte tutabilirsiniz ama daha profesyonel iç mekan çekimleri için veya daha doğru renkler için diyebilirim. Manuel ayarı öneririm ve onun için de beyaz dengesi ayarına girdikten sonra sol sekmelerdeki en altta 3 tane özel beyaz ayarı seçeneği var ve onlara 3 ayrı kayıt alabilirsiniz. Zira manuel yapacağınız beyaz dengesi o anki odada ve o anki ışıklar ile geçerlidir. Tek bir ışık dahi fazladan açsanız ya da bir ışık söndürseniz ya da diğer bir odaya geçseniz yeniden manuel beyaz dengesi ayarını yapmalısınız. Bunun için de özel seçeneklerden birine gelerek çarkın sağına basıyoruz ve set tuşuna bir kez basıyoruz. Karşımıza çıkan ufak çekim karesinin içine varsa gri kartınız, yoksa da herhangi bir boş A4 kağıdını tutarak çarkın ortasındaki tuşa basıyoruz ve beyaz dengesini ayarlamış oluyoruz. İşte bu kadar basit. Bu arada gri kartınız yoksa beyaz A4 kağıdı da aynı sonucu verecektir. Ondan dolayı yani ekstradan bir gri kart almanıza, satın almanıza gerek yok demek istiyorum. Herhangi bir boş A4 kağıdıyla da beyaz ayarını yapabilirsiniz. Öncelik ayarını beyaz olarak seçiyorum. Dinamik aralığı otomatikte bırakıyorum. Yaratıcı stilde ben genelde insan çekeceksem ya da video çekeceksem portrede, diğer her türlü de standartta tutuyorum. Zira bu kameranın renk bilimi gayet iyi. 10. sayfaya geldik. Yumuşak ten efekti. Özellikle kadın takipçilerimin bolca sorduğu ve yüzdeki küçük kusurları gizleyen bir özellik. Bunu isterseniz açarak şiddetini de belirleyebilirsiniz. 12. sayfaya geldik. Ürün gösterim ayarını kapatıyoruz. Zira fotoğrafta hiç de ihtiyacımız olmuyor buna. Yüz kaydında ise çekeceğiniz kişilerin yüzünü kaydetmenizi öneririm. Örneğin bir arkadaşınızı ya da bir çifti çekecekseniz kadraja giren diğer yüzlerden ziyade kameranızın kayıtlı olanlara odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Yüz algılama önceliği duruma göre açık yapabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Ben herhangi bir yüz kaydettiysem eğer açıyorum ki o kayıtlı yüze odaklansın ve öncelik versin, diğer yüzleri es geçsin diye. Gülümseme deklanşörü ise özellikle selfie fotoğraf çekeceğiniz zaman kameranın karşısında gülümsediğinizde otomatik olarak fotoğraf çekiyor. Yerine göre açmak isteyebilirsiniz. Şimdi tüm ayarlamaları yaptıysanız ve bunları kaydetmek isterseniz 4. sayfaya dönüyoruz ve buradaki hafıza seçeneğini seçerek yukarıda gördüğünüz sayılardan sırayla kaydedebileceğiniz çekim ayarlarınızdan birine basarak o rakama ayarlarınızı kaydetmiş olursunuz.
Örneğin ben 1'e basayım ve gördüğünüz gibi kaydedildi yazdı ve artık ben fotoğraf sekmesine gelerek bir tuşunu çağırdığımda tüm ayarlamalarım geri gelecek. Bu ayarlamaları geri çağırmak için ise mod seçeneği ile MR sekmesine geliyoruz ve kaydettiğimiz rakama basıyoruz ve hepsi bu. Umarım yararlı bir video olmuştur ve kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videolarıma beğeni bırakarak paylaşmayı düşünebilirsiniz diyerek izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.